Herkese iyi akşamlar değerli dostlar. Hem şöyle BIST'le ilgili kısa bir değerlendirmemiz olacak, hem de diğer taraftan Sasa ve Aselsan'la ilgili kısa değerlendirmelere devam edeceğiz. Şu an e, yaklaşık bir sekiz Nisan haftasından beri Bankof'un e, yoğun bir şekilde piyasamıza bir baskısı söz konusu. H S B C geçtiğimiz, e, bir, bir geçtiğimiz ay daha doğrusu piyasada neredeyse on dört milyar T L'lik para girişi gerçekleştirmişti. Bu çok güzel bir para girişiydi. Şu anda hem Türkiye'ye e, pozisyonlarını büyük bir oranda açtıktan sonra hem değerli raporlarını gönderiyorlar hem de bankaların hedeflerini bir kısım yükseltmeye başladılar. Diğer taraftan Citibank e, gönderdiği raporda bankacılık hisse senetleriyle ilgili e, kısa vadede birazcık doygunluklar, doygunlukla ilgili böyle endişelerinden bahsetti. Sanki bankalar böyle, çünkü iki bin on üç yılından beri neredeyse iki bin yirmi başına kadar iki bin on üç ile iki bin yirmi arasındaki yedi yıllık zaman dilimi içerisinde bankalar defter değerlerinin üzerinde işlem görmemişlerdi. E, bu pandemi dolar artışıyla beraber özellikle son bir buçuk sene içerisinde bankacılık hisse senetleri ilk kez yeniden defter değerlerinin hafif üzerlerine çıkmaya başladılar. O yüzden e, bankacılık hisse senetlerindeki bu yoğun tempolu iki aylık, iki buçuk aylık e, çıkışın birazcık dengeye kavuştuğunu gözlemliyoruz. Ama para girişinin e, hala sağlam miktarda devam ettiğini ve şu an teknik olarak baktığımız zaman da sadece piyasada bir durgunluktan bahsedebiliriz. Olağan dışı Bankof'un satışlarının büyük bir çoğunluğu e, emeklilikle e, yatırım fonları üzerinde toplanmaya başladığını gözlemliyoruz. Çünkü şöyle bankacılık hisse senetlerinde bir satış var ama şu an yoğunluk itibariyle ben bununla ilgili size bir analiz gerçekleştirsem iyi olacak, hem daha rahat anlayabilmeniz için. Genel itibariyle emeklilik fonu ve yatırım fonlarının yoğun alışları sırasında Bankof sanki fırsatını bulmuş gibi satış gerçekleştiriyor. Bunu e, daha şey zamanında da görmüştük. Hatırlayacak olursanız geçtiğimiz sene e, deprem döneminde emeklilik fonlarının piyasadaki ağırlığını arttırmak, arttırmışlardı. O dönemde emeklilik fonları ve yatırım fonları alışlarına başlayınca Bankof'un e, o dönemdeki o sert dalgalanmada satmazken emeklilik fonu almaya başlayınca hazır alıcı buldum diye piyasada satışlarını yoğun bir şekilde gerçekleştirmişti. Şimdi e, kısadan size konuşmak gerekirse H S B C'nin son bir haftadır kısmi satışları var. bir nokta iki milyar bakın negatif kapattı. Bankof bir nokta iki. Bakın seansın son yarım saatinde yaklaşık iki nokta dört milyon lot civarında Bankof'un satışı vardı ve gün içerisinde e, bütün gün boyunca genelde iki milyonun üzerinde durdu. Seansın sonunda gördüğünüz gibi pozisyonun yarı yarıya neredeyse azaltmış negatif pozisyondan. Şimdi ben deniz yatırımı, Bankof'u böyle e, yatırım finansı bu tarafta gördüğüm zaman piyasada işlerinin güçlerinin çakallık olduğunu e, düşünüyorum açıkçası. Çünkü yoğun olarak bu üçü duruyor piyasamızda. Şöyle göstermek gerekirse şöyle tarih aralığını alalım. Çok kısa yoracağım sizi.
Bakın ayın sekiz Nisan'dan yirmi dokuz Mayıs'a kadar gerçekleşen işlemlerde Bankof on sekiz milyar T L'lik para çıkışı gerçekleştirmiş. Yatırım Finans beş nokta yedi milyar T L. Bu satışların yılbaşından beri en çok satış karşılayan Ak Yatırım'dı. Ee, onun elinde de yirmi milyarın üzerinde bir değer var diye tahmin ediyorum. Ee, en çok da H S B C aldı geçen hafta, geçen ay civarında. İş yatırımda Bankof'un satışlarının büyük bir çoğunluğu tek başına karşıladı. Yani ben şöyle baktığım zaman bunların yapmış oldukları işlemlerin çok suni olduğunu yorumlamak mümkün. Çünkü piyasamızda biz e, aynı zamanda analiz gerçekleştirirken şöyle yurt dışı yerleşkelerin de e, pozisyon farklarını mutlaka kontrol ediyoruz. Hisse senedi piyasasına geçtiğimiz on yedi Nisan haftasında, yarın da yenisi gelecek, geçtiğimiz haftanın gelecek iki yüz otuz iki milyon dolarlık para çıkışı vardı ama D I P S tarafında yoğun para girişi var gördüğünüz gibi. Çok uzun süredir çok e, güzel bir rakam bu. Şimdi e, on Nisan on Mayıs haftasında da seksen dört milyon dolarlık para girişi vardı. Daha öncesinde üç yüz on milyon dolar. Bakın para girişi devam ederken çok ciddi bir çıkış yok bu arada ki Kasım ayından beri yoğun bir giriş var. E, buna bağlı olarak endeksteki şu anki hareketin çok anlamlı bir tarafı yok. Sadece kısa vade ölü zamanda bizim e, long short ekibinin pozisyon farklarından ibaret bir piyasa işleyişi var şu anda. Şöyle endeksle ilgili kısacık da şöyle görüntü sağlayalım size. Hazırlamıştım. Ben bunu ayrıca yapacaktım ama artık tek videoya girdi. Umarım rahatsız olmazsınız bu durumdan. Gördüğünüz gibi bizim düşüş ritminin devam ettiğini gözlemliyoruz. Bizim için on bin dört yüz bölgesi bizim için güzel bir destek seviyesi. Gördüğünüz gibi burası çok önemli bir destek aynı zamanda ama maksimum şu mavi çizgiye kadar da yani on iki yüzlere kadar da gelmesini piyasa amorti edebilir. Zaten hisse senetleri özellikle yan tahtalar zaten e, şu an baktığınız zaman hala beş bin altı bin seviyesinde endeks olarak. Onlar da bunları mutlaka telafi edecek. Hiç endişeniz olmasın. Bizim için hayati olarak çok güçlü bir yan tahtaları böyle yukarı doğru sallayacak olan yer bakın şu kırmızı çizgi. Ben bu çizgiyi çok önemsiyorum. Bu çizginin üzerinde şu kırmızı çizgi yani on bir bin beş yüz seviyesinin üzerine çıktığımızda yan tahtalarda çok daha net işaretler göreceğiz. Ne zaman? En yakın bir ay sonra. Bir ay demeyelim de on beş gün sonra falan bir başlayabilir. iki hafta sonra falan. Belki bayram arkasına kalır. Çünkü A B D enflasyon verisini takip ediyoruz hepimiz. Veri güzelleştiği an, yani beklentilere paralel geldiği an biz önümüzde artık faiz indirimleri konuşuyor olacağız ve bu bağlamda artık hisse senetlerinde özellikle şişmiş e, büyük hisse senetlerinde yatırımcılar çok fazla rağbet göstermeyeceği için artık yoğun olarak yan tahtalara yönelmeye başlayacaklardır ki iki senedir dibinde olan senetler var. Allah aşkına Uluğ'un iki bin yirmi ikideki Haziran fiyatından altında işlem görüyor senet. Yani mümkün mü? Değil. iki senede enflasyonu, öz kaynak artışını ben kıyaslamıyorum bile.
Yani şu an bütün hisse senetlerinde tahta sahipleri hazır satıcı varken tepeden mal alacağını aşağıdan nasıl satıcı var tertemiz. Siz de tahta yöneticisiniz, siz de öyle yaparsanız aşağıdan mal alırsınız. Çünkü e, mal satmak için baktığınız zaman BIST'te en çok yükselenlere ya da en çok düşenlere birkaç grubun işlem yaptığından emin olduğumuz birkaç hisse senedinden ibaret. Yani çok fazla bir hisse senedinde önemli gö- görünebilecek bir değer artışı yok. O yüzden endişeniz hiç e, olmasın. Yakın zamanda piyasamız çok güzel olacak. Önümüzdeki dönemde faiz indirimlerini konuşuyor olacağız. Böyle bol bol hareketli günler olacak. Kısa sürede çok iyi kazançlar elde edeceğiz. Benim tahminim bu yönde. Hala inancımızı koruyoruz güçlü şekilde. on bin dokuz yüz bölgesi trende geri dönüş anlamına gelecek. Kırmızıyı geçmek için bizim için yeni bir başlangıç yaratmış olacak. Bu bölge geçilene kadar kısa vadede birazcık daha temkinli kalmaya çalışacağız. Bankof'un satışları daha ne kadar devam edecek? Bunu kestirmeye çalışacağız ama artık bunun e, bu hafta bitmesi muhtemel gibi gözüküyor. Yani buradan bir bakın şuradaki düzeltmeden sonra güzel bir trend yükselişi oldu kırmızıya kadar. Yine bunu sağlayacak olan Bankof'la Yatırım Finans, Deniz Yatırım. Bakın bu, bu hisse senedi, aracı kurumlardan işlem yapan gruplar çakal gruplarımız. Sasa'ya geçiyoruz. kırk sekiz otuz bölgesi trend desteğiydi. O bölgenin altında kar satışının artması beklenen bir durumdu. Ben Twitter'dan sürekli size paylaşım yapmaya çalışıyorum aracı kurum dağılımlarını. Deniz Yatırım'la Bankof bu hisse senedinde işlem yaptığı zaman hissede hacmin maksimum dereceye çıktığını görüyoruz ve hareketlerin birazcık daha stabillikten uzak, manipülatif vari bir harekete dönüştüğünü gözlemliyoruz ve genel itibariyle Bankof'un sattığı gün bu hisse kafasını kaldırmakta güçlük çekiyor. İkisinin de satıcılı olduğu dönemde artık Sasa'da işleri bitmiş demektir. Ee, geçtiğimiz haftada bunu gerçekleştirdiler trend bölgesi kırılınca. Hisse bugün gördüğünüz gibi yaklaşık olarak kırk beş bölgesine yakın bir değerden kapandı. Burası ikinci alt band desteğiydi. Bu bölgenin altında kapatmış olması bu bandı kırdı anlamına gelmez. Yarın bir yarım gün boyunca bu kademenin altında kalırsa e, bu bölge kırıldı diye yorumlayabiliriz. Yarın e, kırk beş otuzun üzerinde bir kapanış yapabilirse yarım gün içerisinde bu bölgenin üzerinde hisse yeniden kırk sekiz tarafına doğru düzeltiyorum. Şöyle birazcık genişletirsek bu düşüş bölgesiydi. Ben onu işaretlemek için koydum. E, şu an hissenin tekrar toparlanıp aşması gereken yer yaklaşık olarak kırk yedi doksan bölgesi. kırk yedi doksan bölgesini yukarı yönde aşarsa hisse yeniden şuradaki yeşil banda en çok arzu ettiğimiz, girmek istediğimiz kanal burasıydı. Geçen çok heves ettim, çizmiştim ama aynı bölgeden geri döndü yine hissemiz. Baktığımız zaman takas tarafına onu da göstereyim sizlere. E, hisse senedinde şöyle ayın on üçünden yirmi dokuzuna kadar son iki haftadaki çalkantıya baktığınız zaman hisse senedinde öyle K Y D'ye değecek çok önemli gördüğümüz kurumların alış satışları yok. Neden yok biliyor musunuz? Çünkü Bankof'la e, Deniz Yatırım bu hisse senedinde günlük takip ettiğiniz zaman çok iyi girişler gerçekleştirdiler. Mesela bak şu son haftayı çıkartayım. Ayın on üçü ile on yedisi haftasında yok. Bir önceki haftaya geçeyim. Bu haftada mıydı acaba?
yirmisi haftasıymış galiba. Bu iş uzayacak galiba. Deniz'in yatırımın işlemlerini gösterecekti ama hangi gün alıp sattıklarını göremedim. Bakın Bankof'un alışı var. Onları sattı tabii. Ayın on dördünde kesin bu. Hissediyorum. Yine bulamadım. Neyse vaktinizi e, harcamayayım şimdi. Daha sonra isterseniz bulur gönderirim. Hatta Twitter'da var. E, Bankof'un H S B C'nin işlem yaptığı gün, e, Deniz Yatırım'ın işlem yaptığı günlerde hisse senedinde yoğun alış satışlarda hissenin böyle bir yüzde dört yukarı, bir yüzde beş aşağıya hareket ettiği dönem tam o ikisinin çakalın işlem yaptığı zamana denk geliyordu. Kısa vadede kırk üç elli şu anda e, eğer kırk beş otuzun üzerine atamazsa yarınki işlemlerde görmesi beklenen ya da yatırımcıların alış için bekleyeceği ve satıcıların birazcık daha artacağı nokta burasıydı. Burası aşılırsa aşağı yönde kırk üç elli bant desteğine yönelmek isteyebilir. Burası da hisseyi oldukça yoracak bir nokta. En güçlü yer burası aslında. Yani kırk beş bölgesi bu kadar güçlü gelmiyor bana nedense. Şimdi tabii o kadar çok paranın çıktığı yerde bir de paranın girdiği yerler de var. <clears throat> Affedersin. Şimdi Aselsan'da yakın zamandır hisse güzel kırk beş derecelik bir açıyla yükselişini sürdürmekte ama bugün bir kar satışı aldı. Şöyle takaslarını birazcık daha geniş ekranda görmeniz için şöyle genişlettim. Ee, son iki günde gerçekleşen işlemlere baktığımız zaman ayın yirmi sekizi ve yirmi dokuzu toplamına işleme baktığım zaman Ünlü ve Bankof'u görüyorsunuz bakın burada. Bunları daha bunlar bugün sattılar. Yani dünle ikisi iki günün toplamını görüyorsunuz burada ama aslında şu Ünlü ile Bankof e, bugün satış gerçekleştirdiler. Bu da hisse senedinde tabii yüzde üçlük bir düşüşün de e, temelini oluşturdu. Düşüş ritmini de gördüğünüz zaman şuradaki yeşil barın aşağıya geçildiği an zaten birkaç gündür bu bölgeyi test ediyordu. Şöyle genişletelim. Burayı birkaç gündür test ediyordu. E, bu bölge kırıldığı gibi de cart buraya geldi. elli yedi buçuk bölgesine ve aynı zamanda bant desteği burası. Şimdi aynı zamanda da pivot bir bölge gördüğünüz gibi bakın. Yükselişin başladığı nokta, bittiği nokta. O yüzden elli yedi buçuk bizim için önemli. Ama daha önemli şey hissenin takas tarafı. Hissenin takas tarafında haftalıklarda emeklilik fonunun bir miktar satışı var yatırım fonlarıyla. E, bu emeklilik ve yatırım fonlarının satışları beni ürkütür her zaman. E, aylıklara baktığımız zaman son bir ay içerisinde Citibank'ın yirmi iki milyon lot aldığını gözlemliyoruz. T E P de aynı şekilde dört milyon yakın lot almış. Bunların maliyeti ne diye baktığımız zaman en azından son bir aylık aracı kurum dağılımında e, Bankof'un, H S B C'nin, gördüğünüz gibi bunlar daha sonrasında o deminki kurumlara virmanlamışlar. Maliyetleri altmış iki, altmış bir, altmış iki. Yani siz şu an alırsanız şuradaki milyonluk lotlardan daha avantajlı bir alım yapmış olacaksınız. Hisse senedinde önemli bir destek seviyesinde hisse senedi.
Ve şu an teknik olarak baktığımız zaman bu bölgenin altında, elli yedi buçuğun altında, ya buradan bir tepki alması lazım ama endeksin de çünkü tepki noktasına geldiğini gözlemliyoruz. Buradan bir tepki alırsa yeniden altmış bölgesi trende dönüş noktası olacak. altmışın üzerine geçmeden hisse senedinde kısa vadede yüklü pozisyon alınmaz. Ama kısa vade tekniksel olarak şöyle az miktarlarda elli yedi altmış bandını denemek için pozisyon denenebilir. Onun haricinde hisse senedinde dediğim gibi orta vade birazcık daha net veri görmek için bu bölgeyi geçmesi şart. Neden? Çünkü belki de alt desteklere, yani elli altı bölgesinde daha kar satışının devamı izlenebilir. Bu da hisse senedinde kısa vadede daha iyi alım fırsatını tepmek anlamına gelecektir. Lütfen e, bunları bu şekilde dikkat etmeye çalışın. Önemli pivot noktaları hisseler için çok değerlidir. Bu bölgenin altında satıcı artacağı için tahtacı bunu bilir e, ve kontrolü ele alır. Bu da önümüzdeki günlerde hisse senedindeki pozisyon farklarını daha iyi değerlendirmek açısından size bir görüş sağlayacaktır değerli dostlar. Hepinize bol kazançlar diliyorum. Ee, önümüzdeki günlerde takasları gene devam ettireceğim. Ee, güçlü takaslı analizler de gerçekleştireceğiz. Umarım e, şu dönem bir stresi birazcık daha iyi yönetebilir ve bu işi sonlandırabilirsiniz. Kendinize bakın değerli dostlar.